Tasavvufun birinci evresini tekrar anlatayım. La ilahe dönemi. Kalbi temizlemeden bu olmaz. Kalp tertemiz olacak. Bir aynanın üzerindeki tozu, toprağı, kiri sileceksiniz ki o aynada güneş gözüksün. Güneş aksetsin. Kirli olan aynada bir şey görünmez ki. Kalbi temizlemek lazım. Peki kalp nasıl temizlenir? Bunun bin bir yolu vardır. Kişinin ruhi bünyesine göre farklı tavsiyelerde bulunulur. Kimisi çileyle, kimisi zikirle, kimisi ilimle, kimisi çok dehşetli imtihanlarla kalbini temizler. Nitekim bu Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz zamanında da olmuştur. Sahabinin biri geliyor, ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir şey tavsiye et ki onunla kurtulmuş olayım. Buyuruyor, annene itaat et. Bakın onun reçetesi o, şahsi, özel. Bir başkası geliyor. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir şey söyle ki onunla kurtulayım. Buyuruyor, öfkene hakim ol. Bak farklı. Bünye kişiden kişiye, herkesin nefsi başkadır. Kimi gurbetle kalbini temizler. Kimi zikirle temizler. Kimi aç kalmakla, kimi oruçla, kimi hiçbir şey yapmaz, tek nazarla bu iş olur. Kalp temizlendiği zaman, taht boşaltıldığı zaman sultan gelir. Ondan sonrasını da lafla anlatmak imkansız. <laughs>